Merhabalar arkadaşlar. Ayşe Hanım'la biz bugün kapışacağız. Ama ne kapışması yapalım onu bilmiyoruz. Onu araştırıyoruz. Börek yapalım mı?
Hı?
Börek ya da balık.
O da olur.
Pizza.
He?
Pizza.
Olur. Alayım mı?
Pizza kapışması mı yapalım?
Bilmem.
Patates. Dondurma? Hayır. Hayır hayır. Dondurma olmasın, mevsim geçti. Ne alalım? Hı?
Bilmem, bir bak bakalım.
Künefe? Olmaz. O da şekerimizi yükseltir.
Evet.
Külbastı kapışması yapalım mı? Yok yok. Ayşe Hanım part 2.
Evet.
Nugget kapışması yapalım mı?
Olur. Yapalım mı?
Tamam, birer paket yiyelim mi?
Yok yok, birer pakette bir paket ikimiz yiyelim.
Olmaz.
E ben şimdi ne hal yiyeyim? Sen beni o zaman yenersin.
Birer paket. Birer paket, birer kilo.
Yok yok, olmaz.
Hayır, itiraz ediyorum, birer kilo. Birer paket al. Şu bir.
O kadar çok ya.
Ben anlamam.
Sen hiç bana merhamet etmiyor musun?
<laughs> İki.
He? İnsan biraz merhamet eder ya.
Tamam neyse, az yeriz orada ya. Evet arkadaşlar.
Kesin.
<laughs> Yeneceğim beni.
Kesin ben bunu yeneceğim. Kesin kesin. Bu sefer gözlen.
Emin misin?
Eminim.
Arkadaşlar biz iki tane kapışma yapacağız. Birisi birer kilo nugget. Birisi de yarımşar kilo ekler ya da profiterol ne deniyorsa o tatlıdan.
Belki onda ben eklerde bunu yeneceğim de o tavuk da bu beni yenebilir.
Kipa'dayız biz Ayşe Hanım'la. Ayşe Hanım çok iddialı.
Evet.
Her zamanki gibi.
Evet, her zamanki gibi.
Hadi bakalım. Ama burası yanlış rayondayız. <laughs>
Olsun. Giderken biz de böyle de şey olur.
Bozulmuş. Kim yaptı bunu?
Kim yaptı ne? Benimle mi yaşayacak?
<laughs>
Lan ya Rabbi ya Resulallah. Boynuzun yeni bir şey yok.
Ayşe Hanım nasılsın? Nasılsın, iyi misin?
Arkadaşlar söyleyeyim de sandalyelerin bacağı oynamış, niye oynamış, kim yaptı diye soruyor.
Neyse, konumuza dönelim. Cezalı mı bugünkü yarışma?
Evet, cezalı tabii ki.
Ceza mı? Peki.
Ceza.
İyi de ceza vermesek daha iyi bence. Çünkü hep sen kaybediyorsun, ceza olmuyor.
Yok. Hayır, bir seferki cezayı kazanan çekecek.
Ana!
Anası banası yok bu işin. Benim de bir anam vardı, öldü. Senin anan gibiydi.
Kazanan ceza çekecekmiş. Olur mu öyle bir şey?
Aynen öyle. Olur. Niye? Hep ben çekiyorum.
O zaman ben bilinçli kaybederim.
Olmaz. Zaten herkes senin kazanacağını bildiği için hile yapmış olursun.
Olmaz. Kaybetmeyi de gururuma yediremem.
Hile yapmış olur zaten.
Cezaya razı olurum, kaybetmeyi gururuma yediremem. Seni gene yenerim.
Tamam. Olur.
Ceza ne olsun?
Bana bir hediye mi alsın? Şöyle bir Osmanlı tokadı mı atayım?
Sen bilirsin, tamam. Cezayı sen seç. Ne istiyorsan onu yap.
Şöyle bir Osmanlı tokat atayım iki elimle.
İyi, tamam hadi. Anlaştık. Peki anlaştık. Nuget kapışacağız. 2 dakika. Süre 2 dakika. 2 dakikada kim daha çok yerse sayı olarak o kazanacak. Değil mi Ayşe Hanım?
Evet. Ben ya iki tane ya üç tane yiyeceğim.
Bu sefer şöyle bir dirayetli bir kapışma yap. Güçlü, hızlı ye, bitir, kazanmaya çalış.
Uğraşacağım işte.
Tamam hadi. Nefis. Nefis görünüyor Ayşe Hanım. Aynı tabaktan bir tane daha yap. Birini birimiz, birini birimiz.
Çay içelim diyorum, içmiyorum. Belki çay da yiyeceğim seni.
He, çay da beni rahatsız ediyor. Kesin yenersin. Herkese bir tabak sayıyla. 4, 5, 6, 15.
4.
Hızlı olursak yetmez yetmez koy.
Tamam 15 yeter işte.
2 dakikada ne olur?
16.
16, 17, 25, 26. Diğer tabağa da 26 koyacağız. 26, 26 olacak.
Tamam.
İkinci tabağımızı da sayalım.
4, 5, 6, 7, 21, 20, 23, 4, 25, 26.
Bir ver. 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27. Öbürüne de koy 27.
O da oldu 27.
Hadi bakalım. İşte.
Tıkandı tıkandı. Bir iki kere ısırmanın yüzüne iki tanesini birden aldı ağzına.
Bitti.
Ne bitti? Ben daha bunu da yiyeceğim.
121 saniye. 121 saniye 2 dakika yani. Değil mi? Doğru mu? Doğru. Yapmış. Arkadaşlar 121 saniye. Evet.
Dur sayıyorum ben.
Hı?
Say sen kendini, ben de sayacağım.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Oha! 7 tane mi yedin?
7 tane yemiş.
Bir şey de.
Vay vay vay.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. 4 tane yemişim. Evet, hazır mısın cezana?
Kazanan yiyecek.
Anam öyle miydi? Eyvah, unutmuşum ben.
Ha, hazır mısın?
Ben mi cezalıyım şimdi?
Püh, Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsun kız öyle?
Osmanlı tokadı.
<laughs> Say mı diyorsun?
Ya Allah ya Bismillah Osmanlı tokadı.
<laughs> Ya şura. <laughs>
Gördün mü?
Kulaklarım çınladı, ne yapıyorsun sen ya?
Bak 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 kızarttığına bak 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 herkes baksın.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bu bir oyun. Yani kurallara uymak zorundayız neticede. Ayşe Hanım haklı, kazandı, tokadı bastı bana.
Evet.
Hem de çifte Osmanlı tokadı.
Obur obur hepsini yiyin. Obur obur hepsini yiyin. Hep ben çekeceğim, biraz da bu çeksin. Oldu mu? Beğendin mi?
<laughs> Arkadaşlar teşekkürler. Biz izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz eğleniyoruz. Her anımızı mutluluğa, keyfe her neyse.
Dönüştürüyoruz.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın.